Evet, Yeniden Refah Partisi İstanbul İl Başkanlığı binasındayız. Temel yoklaması devam ediyor. Milletvekili aday adaylarımızın heyecanını soruyoruz ve yanımızda yine milletvekili aday adayımız var. Kendisini tanıtmasını istiyoruz öncelikle. Hayırlı olsun Sayın Başkanım.
Selamünaleyküm, Allah razı olsun. Ee, Ali Yener, bin dokuz yüz seksen bir Şanlıurfa doğumluyum. Evliyim, dört çocuk babasıyım. Milli Görüş Hareketi'nde, e, Milli Gençlik Vakfı'nda Adana M G V'de yetiştik. E, daha sonraki yıllarda İstanbul'a taşınmamız hasebiyle İstanbul'da Şişli, Kağıthane ilçelerinde, e, daha sonra Başakşehir ilçesinde ve ilde e, Milli Görüş Hareketi'nin siyasi partilerinde, Anadolu Gençlik'te e, dahil görev yapmaya çalıştık. Yani
Peki Sayın Başkanım, hangi bölgeden adaysınız?
ikinci bölgeden e, milletvekili aday adayız şu anda.
Peki e, ittifak konusunda e, bir soru yöneltmek istiyorum. E, bu son gelişmelerde Yeniden Refah Partisi'nin durumu nedir? E, ve ittifaka bakış açınız nedir?
Milli Görüş'ün temel esasları prensibinden taviz verilmediği sürece ki liderimize, Erbakan hocamıza olan sadakatimizde aynı şekilde e, güveniyoruz. E, o otuz maddelik bir e, ittifak için e, yapmış olduğu e, bu şey, çizelge e, muazzam bir şey. İnşallah bunu kabul ederler e, ve bu süreç içerisinde milletimize en hayırlı hizmetleri Milli Görüş adına yapmış oluruz ve mecliste davamızı, hareketimizi en iyi şekilde temsil etmiş oluruz. Meclis milli görüşsüz kalmaz. Milli görüşle meclis taşlanır inşallah.
Evet, biz de bu çıkmış olduğunuz hayırlı yolculukta teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Heyecanınızı takip ediyoruz.
Cümlemizden inşallah.
İnşallah aday olma sürecinde de yine sizi e, ekranlarımıza taşıyacağız.
Allah razı olsun. Cenab-ı Hak e, hakkımızda hayırları vesile eylesin. E, Cenab-ı Hak liyakati esas alan bir hareket olduğumuz için davamızda bu şuurla milletvekili aday adaylıklarının e, seçileceğini biliyoruz. İnşallah e, hayırlısı olur. Allah razı olsun. Selam.
Evet, aleykümselam. Teşekkür ederiz. Sağ olun.